Değerli Ünal Gebeş YouTube takipçileri, bugün Bursa Otopazarı'ndayım. Hava bugün soğuk biraz, kış geldiği için. 3 bölümden oluşan bir video çekeceğim. Ticari arabalar, hecbek arabalar ve sedan arabalar olaraktan 3 bölüm halinde. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Değerli Ünal Gebeş YouTube takipçileri, Bursa Otopazarı'ndaki 3. bölümümüze hoş geldiniz. Videomuzun ilk aracı Fiat Fiorino. Bu bölümde sadece ticari araçlar çekiyorum. İyi seyirler diliyorum. Fiat Fiorino hatasız boyasız 2021 model dizel 6000 kilometrede 1.3 Premio Plus paketi. Fiyat 734.950 TL yazmış sahibi. Fiorino Premio 77.000 kilometrede LPG'li 2020 model 594.000 TL fiyatı var. Hem benzinde hem LPG'de çalışıyor.
Amcaoğlu, istersen 150 olursa ben numaramı vereyim.
Ford Connect 184.000 kilometrede 110'luk 2012 model. Fiyat 505.000 TL.
Ya diğer Mahmut abi.
2017 model Doblo 199.000 kilometrede 1.6 dizel Premium Plus paketi. Fiyat 550.000 TL.
Vallahi pazar boş hacı ya.
Değerli takipçilerim, 2015 modelmiş, 1.5 dizel 178.000 kilometrede otomobil ruhsatlıymış. Fiyat 670.000 TL. 2006 model 1.3 Multijet 300.000 kilometrede, fiyat 330.000 TL.
2014 model Doblo 180.000 kilometrede, değişen boya yokmuş. Fiyat 453.000 TL. Değerli takipçilerim, bu bölümde sadece ticari araçlar var. 2007 model 192.000 kilometrede 1.3 Multijet Dynamic Full paket. Fiyat 375.000 TL. 2016 model Ford Ranger 4x4 207.000 kilometrede, fiyat 880.000 TL. Yüksek model araç ile takas olur demiş sahibi. Bursa Otopazarı'ndaki yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Hava yağmurlu ve soğuk olduğu için araç sayısı normalden biraz az. Sizler için soğukta video çekmeye çalışıyorum değerli takipçilerim. Emeğin karşılığı olarak bir beğeni, bir yorum bizden eksik etmeyin. 2020 model Doblo 1.3 full orijinal, hatasız, tramersiz demiş sahibi. Fiyat 675.000 TL. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın değerli takipçiler.
Ne diyor bu arabaların özelliği o. Mesela
İhtiyacınız olan araçları numaradan sahiplerine ulaşabilirsiniz. 2013 model Ford Connect Silver paket 90'lık 80.000 kilometrede bakımlı orijinal 735.000 TL. Yanında da ekspertiz raporları var. 2022 model Fiat Doblo Kombi 1.6 Multijet Easy paket 6 EDF'li 120 beygir 71.000 kilometrede bakımlı temiz demiş sahibi. Fiyat 665.000 TL. Hatasızmış.
Hatasız kul olmaz.
Peugeot Bipper 2009 model. Fiyat 405.000 TL. Takas olur demiş sahibi. Klima, hidrolik, direksiyon. Motor muayene yeniymiş. Fiyat 218.000 TL. Hyundai H100. Evet, Fiat Fiorino 42.000 kilometrede 2020 model, fiyat 675.000 TL'ymiş. İletişim bilgileri de var. 2004 model Kangoo 1.5 315 kilometredeymiş. 315.000 kilometrede 289.000 TL fiyatı. Burada da diğer özellikleri var. Çelik jant, klima, ön cam otomatikmiş, çift sürgülü, hatasız. Ford Courier 2023 modelmiş. 60.000 kilometrede. Takas olur dediğimiz sahibi. Fiyat 710.000 TL. 2017 model premium paketmiş. 67.000 kilometrede. Yokuş kalkış destek sistemi varmış. Navigasyon varmış. Koltuk ısıtmalıymış. En dolu paketmiş arkadaşlar. Fiyat 635.000 TL. 2011 model 250.000 kilometrede. Fiyat 480.000 TL.
2005 model 293.000 kilometrede, fiyat 345.000 TL.
Şu anda böyle 5-6 ay kalmış.
2005 model Citroen Berlingo 230.000 kilometrede, fiyatı 220.000 TL. Klimalıymış. 2018 model 1.3 Multijet Premium 145.000 kilometredeymiş. Fiyat 598.000 TL.
Yani bir karşılığında geleceğimde yok diyor. Nasıl söyleyeyim diyor. Araba diyor. Abi ben sana bunu vereceğim deyip de diyor. Yani bu hesap yani. Sen alırsan bu mal gibi yani.
2007 modelmiş. 16+1'lik paket. Tavan klimalı, 4 lastik yeni. Fiyat 380.000 TL. Volkswagen. Şöyle bir aracımızın etrafını bir gezelim. Evet, aracımız bu şekilde. Yolcu, turist, öğrenci her türlü taşıma yapar. Fabrika işçisi taşır. Gezi rehber, her şey için kullanılan bir araç Volkswagen. Bursa Otopazarı'ndaki yayınımız devam ediyor. Havada güneş açtı. Bugün yağmurlu bir hava vardı. 1.5 dizelmiş. 309.000 kilometrede. 2006 model. Orijinal değişen yok. Araç muayenesi. 3 parça boya çıkar diyor sahibi. 3 parça boya çıkabilir demiş. Fiyat 260.000 TL. Sürçülisan olduysa affola değerli takipçiler. Hava da soğuk. Güneş açtı. Fakat havada soğuk şu an. Çekimimiz devam ediyor.
Değerli takipçiler, 2019 modelmiş. Opel hatasız. Fiyat 765.000 TL. Aracımız bu şekilde.
Arabanın içini bir gör. Rahat.
2015 model 6 ileriymiş. 140 beygirlik model. 185.000 kilometrede. Kedi. Fiyat 770.000 TL. 2014 model hatasız Fiorino 1.3 dizel 220.000 kilometredeymiş. Takas olur demiş sahibi. 490.000 TL. 2011 model full artı full Citroen Nemo 240.000 kilometrede. Fiyat 355.000 TL. 2013 model Fiat Fiorino 174.000 kilometrede. Fiyat 430.000 TL. Değerli takipçilerim, şimdi de aracı sahibinden Remzi Bey'den dinliyoruz. Buyurun Remzi Bey, aracınızı anlatır mısınız?
Arabamda trigger yeni değişti, baskı balta yeni değişti. 4 lastiği sıfır, muayene yeni. Arabada 3 parça lokal boya var. Aracın temizliği ilk sahibiyim aracının.
Kaç yıldır aracı kullanıyorsunuz?
Arabayı 2013'ten beri ilk sahibiyim. 11 senelik bende araba.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun. 2013 model 1.3 Multijet Fiorino 177.000 kilometrede dizelmiş. 415.000 TL fiyatı. Aracı sahibinden dinliyoruz. İsim neydi abi?
Cemal abi benim.
Cemal Bey, aracınızı anlatır mısınız? Kısaca.
Valla aracımıza memnunuz. Bütün ağır bakımları komple yapılmıştır. 2-3 parça boya var. Şurada bir değişen var kaportada. Geri kalan bir iki parça boya var.
Teşekkür ederiz Cemal Bey, çok sağ olun.
Rica ederim.
2021 model Fiorino 80.000 kilometrede fullmuş, benzin LPG'li, fiyat 585.000 TL. 2018 model Citroen Berlingo 120.000 kilometrede Multi Space paketmiş. Bir değişen harici hatasızmış. Fiyat 643.000 TL.
Hadi kendine iyi bak abi, hayırlı pazarlar.
2001 model klimalıymış. 317.000 kilometrede, motor yeniymiş. Tüm mekanik aksamlar yeniymiş. Fiyat 300.000 TL. 2001 model.
O arabalar tek arabalar değil. Aldığım arabalar değil.
2009 model Connect 90'lıkmış. 104.000 kilometrede manuel. Fiyat 465.000 TL. Peugeot Partner 2006 model 2000 HDI modeli, çeki demiri ruhsatı işli, manuel, 330.000 kilometrede, fiyat 320.000 TL, klimalıymış. Masrafsız yazmış sahibi.
Ben de popomu ver de cebimde
Sen ne oğlum?
İşte de.
2015 model Ford Courier Deluxe 235.000 kilometrede, çok temizmiş. Fiyat 528.000 TL. Volkswagen Caddy 2017 model 153.000 kilometrede hatasızmış. Fiyat 779.000 TL.
2015 model Peugeot Partner 213.000 kilometrede 1.6 paketiymiş. Fiyat 578.000 TL. Volkswagen Caddy 2016 model 2000 TDI paketi 237.000 kilometrede. Fiyatı 665.000 TL. Renault Kangoo 170.000 kilometrede. Tramer kaydı yokmuş. Dizel manuel, hatasız boyasız 1.5 dizel paketi. Fiyat 625.000 TL. Değerli takipçilerim, Bursa Otopazarı'ndaki ticari araçlar serimizin son aracını sizler için çektim. Yayınımız sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.